Sevgili hocalarım, değerli gençler, umarım her şey yolunda, herkes iyidir, sağlığınız yerindedir. Hepinizin sağlığı için dua ediyoruz. Özellikle büyüklerimizin sağlıkları için ve hastanede olan bütün o hastalarımıza acil şifalar diliyoruz. Bunu hiç üşenmeden her videomuzda tekrarlayacağız. Ta ki bu virüs ülkemizden uzaklaşana kadar, insanlarımızdan, bütün dünya ülkelerinden, insanlardan uzaklaşana kadar. Bir konuda hemfikir olalım. Bakın, bugünlerde özellikle insan sağlığı için su birinci sırada. Yemenin yanında tabii ki enerji veren besinlerin. Suyumuz enerji veren besinlerden değildir ama vücudun en temel besin ihtiyacıdır. Suyu susadığımız zaman içmeyeceğiz. Özellikle her yarım saatte bir bardak su içerek günde 2,5-3 litreye kadar almamız lazım. Lütfen annelerinize, babalarınıza, anneannelerinize, babaannelerinize, dedelerinize zorla içirin. Her yarım saatte bir bardak su içirin. Onların daha fazla ihtiyacı var. Ayrıca bugün çok konuşulan bir konu. Televizyonlarda, haberlerde izliyoruz, programlarda izliyoruz. C vitaminin özelliğinden hem kanser hastalığında hem de koronavirüsteki C vitamini ön plana çıkmış durumda. Vücudun bağışıklık sistemini zinde tutan, ayakta tutan kalesi gibidir C vitamini. Ama bağışıklık sistemini sadece C vitaminiyle tabii ki sağlam tutamayız. Mesela ben size C vitaminini dün önerdim. Bunu zaten içeceğiz. Her gün yarımşar bardak içmemiz lazım. Ayrıca yine reklamını kapatarak, reklam yapmayalım, ismini kapatarak size kefirden bahsetmek istiyorum. Kefir de bağışıklık sisteminin en temel besin öğelerinden bir tanesidir. Ben aşağı yukarı bunu 40 senedir içiyorum. Lütfen. Zararını görmedim, yararını çok gördüm. Vücudu dinçleştiriyor. İçinde probiyotik var, bağırsağın dostu ve inanılmaz şekilde de yararları var. Lütfen ara sıra bunlardan da alalım. Ama bir futbolcu için, bir insan için, canlı bir varlık için suyun yerine hiçbir şey tutmaz. Önce 3 litre günde bu, ondan da 1-2 bardak içeriz. Kalsiyum da var içinde zaten. Sizden gelen videolar beni çok memnun ediyor ve beni diğer videoları yapabilmek için de bana büyük bir enerji kaynağı veriyor. İnanın çok mutlu oluyorum. Bana da sizler güç veriyorsunuz. Çünkü evde tek başına olmak zor bir şey. Gerçekten. Hele böyle günlerde evde kapalı kalmak, bir dışarıda bütün hayatını boyunca dışarıya atamış bir insan olarak içeride kalmak ama zor günlerde bu kuralları asla ihlal etmeden sevinçle, mutlulukla, coşkuyla aile bireyleri arasında sevgimizi, ilişkilerimizi daha da güçlendirerek bu zorluğun üstünden geleceğiz. Futbolda şeyden bahsettik, vuruşlardan bahsettik. İki videomuzda da vuruşlarımız vardı. Şimdi çok kısa şekilde biraz da vuruşlarda Vuruşların özelliğinden bahsetmek istiyorum ve daha sonra top kontrolüne geçeceğim. Bir futbolcu bir maç içerisinde çok sayıda topa vuruş yapar. Bazı mevkilere göre, bazı özelliklere göre, futbolcunun görevlerine göre, verilen göreve göre de bu vuruşları sadece pas olarak yapar. Kalede çok fazla şut atmaz. Örneğin bir kalecimiz kaç kere gidip de karşı kaleye, rakip kaleye şut attığını hiç gördünüz mü? Yok. Ama kalecimiz çalım da mesela çok fazla yapmaz. Özellikle ceza alanı içerisinde birinci bölgede. Ama en fazla kalecimizin yapmış olduğu bir futbolcu kadar ayaklarını kullanarak veya ellerini kullanarak pas vermesi. Biz ayakla pasımızı işleyeceğiz. İşledik zaten. Pası uygun olan ayağımızın uygun olan yüzeyini kullanarak pas çalışmalarımızı da yaptık. Ama vuruşlar sadece biliyorsunuz ben pası arkadaşıma verirken yapmış olduğum davranıştır. Kaleye şut atacaksam buna şut diyoruz biz. Kaleye doğru, hedefe doğru vurulan bütün, kalenin içerisinde bir hedefe vurulan bütün vuruşların hepsini şut, arkadaşıma vermiş olduğum o vuruşların hepsini de pas diyoruz aslında. Ama hepsinin özünde vuruş vardır ve teknikleri arasında çok da büyük bir fark yok. Hepsi aynıdır. Şimdi bu top bendeyken ama top arkadaşlarımdayken pas verecekse kime verecek? Bana verecek. Bir futbolcunun saha içerisinde topla ne kadar pas sayısı varsa bir o kadar da kontrol sayısı vardır. Bu yüzden top kontrolleri futbolda inanılmaz önem taşır. Pas kadar önem taşır. Çünkü pası uygun olmayan bir ayağın yüzeyiyle verdiğiniz zaman uygun olmayan bir şiddette, uygun olmayan bir yönde, isabette eksiklik varsa rakibe gideceği gibi top kontrolünde de aynı şekilde uygun olmayan bir top kontrolü mutlaka topun rakibe doğru gitmesinde, yani topun kaybedilmesinde bir sebebiyet olacaktır. Bu yüzden top kontrolü olarak çok önem taşımaktadır futbolda. Zaten bu iki temel hareketi gerçekleştirdikten sonra bunların üstüne koyacağımız dönüşler, çalım ve yine pas ve şutun yerden atılması var, havadan atılması var, kısa olarak atılması var, falsolu yani bir kavisli atılması var. Bunlara da renk katacağız ayrıca. Bütün bunların özünde bugünkü dersimiz top kontrolleri nasıl yapılacağız? Ayağının hangi yüzeyini kullanacağız, hangi ayağımızı kullanacağız? Ama özellikle yerden gelen toplar değil. Çünkü evde kaldığımız süreç içerisinde topa sadece hükmeden taraf biz olduğumuz için topun benim tarafımdan atılıp da tekrar bana doğru gelmesi için de bunun bir tek yönü var. Havadan yapılması lazım. Bugün havadan yapılan top kontrolünün, havadan gelen top kontrolünün nasıl yapılacağını, nasıl olması gerektiğini anlatacağım. Ama buna gelmeden evvel size bir küçük bir örnekleme yapmak istiyorum. Bakın, top kontrolü aslında püf bir noktası var.
Şimdi bu bir top olsun. Top zaten. Futbol topu gibi düşünün. Bu da benim ayağım olsun. Bakın bu top benim ayağıma çarptığında sert bir etkiyle gördüğünüz gibi kontrolü zorlaşıyor ve geri sekiyor. Hatta yüzeyin yamukluğuna göre de nereye de gideceği belli olmuyor. Yani benim kontrolümün dışına çıkıyor. Ama ben topu kontrol ediyorsam adı üstünde topun benim kontrolüm altına gelmiş olması lazım ve futbolda bir de sadece top kontrolü yok, amaca uygun top kontrolü olması lazım. Yani ikinci hareketime uygun bir şekilde benim top kontrolü yapmam lazım. Dolayısıyla eğer bu gelen top yüksek şiddette ve süratle geliyorsa ve sert bir zemine çarpıyorsa, ki bu benim ayağımın bir yüzeyi olabilir, göğsüm olabilir, kafam olabilir. O zaman bu top aynı etkide, aynı duvara atılan top gibi sekecek, bir başka yere gidecek. Peki ben o zaman ne yapacağım? Vücudum benim bir uyum içerisinde bu topu nasıl ikinci hareketime uygun hale getireceğim? Çok basit. Hepiniz de yapabilirsiniz, zaten yapıyorsunuz da. Bakın, örneklemesi şu. Bu futbol topu olsun. Bana yukarıdan geliyor. İyi bakın şimdi. Yukarıdan gelen topa benim bu yüzeyim sert. Aynı ayağımın sert olması gibi. Ayağımın yüzeyinin sert olması gibi. İyi bakın. Ne yaptım? Bir daha gösteriyorum. Bakın. Ne yaptım? Top benim kontrolümde. Yaptığım hareket şu. Bu topla mı ilgili? Elimle mi ilgili? Elimin sertliğiyle mi ilgili? Elimle mi yumuşattım? Hayır. Bakın, iyi bakın. Top gelirken elim aynı sertlikte ama top gelirken ben bu elimle birlikte topu kolumla buradan itibaren kolumla aşağı indirerek topun şiddetini azaltıyorum, hızını yavaşlatıyorum. Onu tutarak. Bakın. Gördüğünüz gibi. Bir daha bakın. Ve top sekmiyor. Sekmediği için de benim kontrolümde kalıyor. Aslında çok basit. Yani bu hareketi ayağımızla yaparken de sadece ayağımızda topu kontrol ederken bacağımızın diğer kısmı diz ve kalça eklemiyle de ayağımızı aşağı doğru hafifçe indirip topu ayağımızın yüzeyin üstünde yumuşakça ikinci harekete geçmesini sağlamamız lazım. Nasıl mı olacak? Hep birlikte göreceğiz. Şimdi buna geçelim. Çalışmamıza geçelim. Aslında hepimiz zaten bunları yapıyoruz. Çok zor değil. Yine ben kamerayı biraz düzelteceğim şimdi. Çok kısa bir şekilde bir video ile bunu size göstereceğim. Şimdi önce mesafemizi ayarlayalım. Şöyle hafifçe ayağımı görebilecek şekilde. Evet.
İki açıdan hazırladım bunu size, bugünkü çalışmayı. Bakın şimdi beni görüyorsunuz umarım. Çünkü tek başına olduğunda bu iş yapılmıyor. Yine futbol topu olarak benim ayak bileğimin hizasında olacak. Şimdi sevgili çocuklar, dün ne çalışmıştık? Topa vuruyorum. Topa vuruyorum. Top gidiyor, geliyor. Ayağımın üstüyle vuruyorum. Üstüyle, dışıyla vuruyorum, içiyle vuruyorum. Ve dışıyla vuruyorum, içiyle vuruyorum. Bunları çalışmıştık. Şimdi püf noktası şu. Yan gösteriyorum, bakın. Topa vurduğum nokta burada. Top burada benden ayrılıyor. Şurada ayrılıyor. Aynı şekilde topa vurduktan sonra bu top gelirken, bana doğru gelirken bu ayağımı öne doğru uzatıyorum. Önde topu karşılıyorum ve ayağımla birlikte aynı o el hareketi gibi dizden ve kalçamdan ayağımı geri alıyorum. İyi bakın. Bakın. Vuruyorum. Top duruyor orada. Bir daha gösteriyorum. Bakın. Top duruyor. Şimdi bu çalışmayı yapacağız. İyi bakın ayağıma. Topla birlikte geri geliyor. Vuruyorum, önde karşılıyorum, geri alıyorum. Vuruyorum, önde karşılıyorum, geri alıyorum. Vuruyorum, önde karşılayıp geri alıyorum. Vuruyorum, önde karşıla, geri al. Önde karşıla, bacağı, hareketi bir görün net olarak. Topla birlikte topu yumuşakça parmaklarımın arasına otururken ayağımla geri çekiyorum. Şimdi bu düzenek bize bu konuda çok yarar sağlayacak. Bir de önden bakın şimdi. Bakın. Vurdum. Top orada kalıyor adeta. Duruyor. Gördüğünüz gibi bakın. Şimdi bu önden gelen toplarda, havadan gelen toplarda tabii ki zorlanacağız biraz. Çünkü ayak üstü yüzey olarak çok dar olduğu için top kontrolünde zorlanabiliriz. Top sağa sola kaçabilir. Bunun püf noktası ayağı biraz daha hafifçe döndürerek biraz yüzeyi genişletmek. Ama biz bunu normalli yapalım. Zorlanalım, önemli değil. Bize zararı yok, yararı var. Biraz yorulacağız ama bize yarar sağlayacak. Bakın. Şimdi bu önden gelen toplardaydı. Bunu sık sık yapın. Hop. Bakın ayağımı kaldırıyorum, aşağı indiriyorum. Kaldırıyorum, aşağı indiriyorum. Kaldırıyorum, aşağı indiriyorum. Bunu hatta şöyle yapalım. 5 sağ yapalım. Dinlenelim, 5 sol. Örneğin vurdum 1. Vurdum 2. Vurdum 3. Vurdum 4. Sadece üstte yapıyorum. 5. Dinlendim, derin nefes aldım. Şimdi aynısını solla yapıyorum. Vuruyorum. Bakın top kalıyor orada. Püf noktası bu. Top ayağıma geldiği an, ayağıma doğru ayağımı uzattım. Şu sesi yapmayacak. Çok yumuşak bir sesle topu geri çekeceğim. Bakın. Duyuyor musunuz, hiç ses var mı? Ve orada kalıyor top. Püf noktası bu.
Ne kadar ayağını öne uzatırsan senin için o kadar iyi olacak. Bakın. Çalışın bunu. 3, 4, kalıyor orada gördüğünüz gibi top. Gitmiyor. 5. Şimdi bunu yaptıktan sonra biraz meleke kazandıktan sonra yanlara çalışabiliriz. Nasıl yanlara çalışıyorum? Bakın şimdi. Hafif öne çapraz vuruyorum. Vurdum. Sağ ayağımın dışı. Şimdi yüzeyim genişledi. Genişlediği için de kaçmıyor farkındaysanız. İşim daha kolay. Bakın. Ama ne yaptım? Ayağımı yukarı doğru kaldırıyorum. Öne itiyorum. Oradan geri çekiyorum. Tekrar görelim. Bakın. Hatta bunu şöyle yapabiliriz. Evet. Sol ayak, sağ ayak. Sol ayak içi, sağ ayak dışı. Sol ayak içi, sağ ayak dışı. Sol ayak içi, sağ ayak dışı. Sol ayak iç, sağ ayak dış. Sol ayak iç, bakın öne doğru kaldırıyorum, geri. Bu bana ne sağlayacak peki? Niye yapıyorum ben bunu? Bakın şimdi. Belki durduğum yerde çok da bana bir yarar sağlamayacak ama maçtaki göreve bakın şimdi. Top bu tarafından geliyor. Alıp önüme attım. Bu kadar basit. İkinci hareketi futbolda durduğunuz zaman süratinizi kaybedersiniz, rakibe avantaj sağlarsınız. Ama böyle bir topta bakın oradan gelen topu alıp öne attığınız zaman ben durmuyorum. Belki de bunu koşarak da yapacağım maç içerisinde. Şimdi bizim amacımız maça hazırlanmak. Sadece sağdan mı? Hayır, soldan da. Bakın yumuşaklığa bakın. Vuruyorum, önde karşılayıp alıyorum. 3, 4, 5. Açılar size ait. Önden, yandan. Şimdi bir tane daha var. Bu kolaydı. Burada bir de sol ayağımı nasıl kullanırım buradan gelen topta. Bakın şimdi. İyi bakın. Vurdum. Çapraz gelen top. Şuradan gelen topu alıp önüme, burada biraz zorlanabilirim ben. Çünkü istediğim kıvamda bana getirmeyebilir, engelliyor olabilir ip. Ama aynı şey farkı yok. Buradan gelen topu böyle almak gibi. Çok da büyük bir farkı yok. Bakın önden içeri alıp yine önüme atıyorum. Şimdi bunu canlı yapalım durmadan. Bakın hiç unutmayacağım bir şey. Hep hatırlamam gereken, topu önde karşıla. Önde karşıla. Önde karşıla. Vur. Yukarıda karşıla. Vur. Yukarıda karşıla. İç vur. Dış al. Dış vur. Dış al. İç vur. Üst al. Üst vur. Üst al. Evet. Şu ipi mümkün olduğunca sağlam tutmanız lazım. Çözülüyor çünkü bende de olduğu gibi. Şuraya doğru. Evet. Şimdi daha iyi olacak. Bakın.
Evet, bugünkü çalışmamız bu. Püf noktası bacağı yukarı doğru kaldırıp topla birlikte aşağı indirmek. Yani şu hareketi şöyle yapmak gibi. Sağlıcakla kalın. Evimizde kalıyoruz. Çalışarak kalın. Son bir mesajım daha var. Bakın, futbol çok farklı sayıda problemlerin işlenmesiyle oluşan bir oyun. Dolayısıyla futbolda çok sayıda problem var. Problemi de çözebilmem için benim mutlaka problem çözebilme yeteneğim olan matematiği, beynimin matematik kısmını her gün çalışmam lazım. Matematikle birlikte problem ne kadar fazla varsa benim o problemi o kadar çözüp bir farkımız var. Futbol çok süratli oynanan bir oyun. Problemi çok kısa sürede çözmem lazım ve en uygun şekilde o çözdüğüm problemi de vücudumun herhangi bir uzvuyla o topu en mükemmele yakın, yani en uygun şekilde amacıma uygun olarak da kullanmam lazım. Yani iki tane görevim var aslında. Bir önce beyin çalışıyor, problemi algılıyor, görüyor. Daha evvelden çözdüğümüz o problemlerin çözümlerinden en uygun olanı alıyor. Tamam, sonra emir veriyor. Emiri kime veriyor? Uzuvlara veriyor, bacağa veriyor. Sen diyor ayağının şu kadar açısıyla buraya vuracaksın diyor. İşte bundan sonrası bizim bu yapmış olduğumuz çalışmalarda beyine göndermiş olduğumuz mesajla alakalı. Biz burada ne kadar fazla çalışırsak o kadar doğru mesajı da beynimize göndererek problemleri çözerek kendimize bir avantaj sağlamış olacağız. Matematik olmadan futbol olmaz. Nasıl su olmazsa fiziğim, sağlığım olmayacağı gibi futbol topunun, bakın futbol evet ayakla oynanıyor ama ayak sadece bir araç. Burada beynimin kullandığı bir araç. Benim beynim problemi çözmezse ayağım istediği kadar iyi olsun. İkisi tek başına bir işe yaramaz. Birbirini tamamlaması lazım. Bu yüzden sizleri seviyoruz. Evde kalın, matematiğe çalışın, bol bol su için, C vitamini alın, kefir için, kendinize bakın. Hepinizi çok çok seviyoruz. İyi çalışmalar dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Teşekkür ederim.